Arkadaşlar son videomuza hoş geldiniz. Öğrenme öğretme kuramlarında şöyle öğretim stratejilerini aldım. Yine söylüyorum, akademik kitaplarda bazılarında vardı. O yüzden buraya almak istedim. <clears throat> İzlemeyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Sunuş, buluş, araştırma, inceleme. Şöyle diyebiliriz. Burası geleneksel, geleneksel. Dolayısıyla buluş ve araştırma inceleme 1 ve 2 diyoruz. Burası araştırma inceleme buluşun bir üst versiyonu. Burası çağdaştır. Dolayısıyla çağdaş olduğu için gerek 2018 programlarında gerek Maarif modelinde önemsenir, karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar sunuş yoluyla öğrenme. Ausubel'in ortaya attığı bir başka deyişle anlamlı öğrenme diyoruz. Anlamlı öğrenmeyi ayrı bir yaklaşım olarak alanlar var. Ama bir nevi sunuş gibi düşünün. Öğretmene göre sunuş, öğrenciye göre alış yoluyla öğrenme. Kural örnek yöntemi. Önce kural verilir, sonra örnekler açıklanır. Öğretmen merkezdedir. Öğrenci tamamıyla pasif değildir. Öğrenci öğretmene göre pasif konumdadır. Çünkü merkezde öğretmen vardır. İçerik yani konu anlamlı bir bütünlük haline getirilir. Genelden özele doğru yani tümdengelim mantığıyla sunulur, aktarılır, verilir. Sunuş, kavram ilke genellemelerin soyut konuların öğretiminde kullanılır. Bilgi düzeyinde kazanımlar sağlar. Arkadaşlar Türkiye'deki sunuş ezber. Ama Ausubel diyor ki benim stratejim doğru düzgün uygulanırsa anlamlı kalıcı öğrenme olur. Ezber olmaz diyor. Nasıl olacak? 4 tane şeye dikkat edeceğiz. Arkadaşlar 1. Konular ardışık ve aşamalı olacak. Yani basitten karmaşığa, bilinenden bilinmeyene, somuttan soyuta. 1, 2, 3, 4. Konular ardışık aşamalı. Basitten karmaşığa, bilinenden bilinmeyene, somuttan soyuta doğru gidecek. 2, özür dilerim. Örgütleyiciler, ön organize ediciler. Arkadaşlar örgütleyiciler, ön organize ediciler şudur, çok çok önemlidir. Eski konuyu hatırlatırız. Yeni konuyla eski konu arasında bağlantı kurarız. Şurada yaptığımız bağlantıya ön organize ediciler, örgütleyiciler, sentezleyiciler deriz. Ön organize edicileri ben neye benzetiyordum? Dizi özetlerine benzetiyorum. 5 dakikalık dizi özeti. Bu dizi özeti bize neyi verir? Geçen haftayı kısa bir özetleriz. Yeni bölümle bağlantı kurarız. Kopmanın önüne geçeriz. Eski bölümü unutun. Yeni bölüm o kurgu, o bütünlük olmadığında koparız, değil mi? İşte derste de öğretmen eski konuyla yeni konu arasında bağlantı kurar. Dersin başındaki açıklamalarımız, özetlerimiz, kısa soru cevaplarımız örgütleyici, ön organize edici, sentezleyicidir. Peki Maarif modelinde bunun karşılığı nedir? Köprü kurmadır arkadaşlar. Köprü kurma.
Köprü kurma. Eski konuyla yeni konu arasında bağlantı kurmaya köprü kurma diyoruz. Hayatla bağlantı kurmaya da köprü kurma diyoruz. Sade dil, bol örnek. Sunuşta olabildiğince yalın sade bir anlatım yapacağız. Süre arttıkça ne olur? <clears throat> Dikkat azalır. O halde öğretmen yalın sade bir anlatım yapacak. Öğrenciyi derse katmak için soru cevap ve tartışma yapacağız. Bunları yaparsak sunuşta ezber olmaz, sunuşta anlamlı öğrenme olur. Nerelerde kullanılır? Kullanılmadığı yer yok. Dersin girişinde, özette, kavram ilke genellemeler öğretirken, konu çok zaman azsa, sınıf kalabalıksa, özellikle şu ikisine dikkat. Ön bilgiler yoksa, ön bilgileri tamamlayacaksak ne yaparız? Sunuş yaparız. Zor karmaşık konularda kafa daha çok karışmasın diye sunuş yaparız. En çok kullanılan en ekonomik öğretim stratejisidir sunuş. Peki sunuşun aşamaları ne? 4 tane aşamayla gerçekleşir. Birincisi ön organize ediciler kullanılır. Dersin başında öğretmen eski konuyu hatırlatır. 2. Yeni konuyu genelden özele doğru tümdengelim mantığıyla sunar. O konu anlaşılsın diye olabildiğince farklı örneklerle konu zenginleştirilir, anlaşılması sağlanır. Son bölümde de özet ve toparlama yapılarak ders bitirilir. Yani sunuşta başta ön organize edici kullandık. Eski konuyu hatırlattık. Yeni konuyu tümden gelimde sunduk. Konu anlaşılsın diye bolca örnek, örnek olmayan durumlar verdik. Sonda da özet ve toparlama yaptık. Sunuş bu. Geçtik buluşa. Buluş yoluyla öğretimde Bruner diyor ki keşif yoluyla öğrenme. Öğrenci bilgiye ulaşacak, bilgiyi bulacak, keşfedecek olan kişidir. Öğrenci tamamıyla bilgiye ulaşacak kişidir. Cevabı ona söylediğimizde bu buluş olmaz. Cevabı kesinlikle öğrenci bulacak ki keşif olsun, buluş olsun. Parçadan bütüne doğru gidilir. Örneklerden ilke genellemelere ulaşılır. O yüzden tüme varım vardır. Kavrama üstü kazanımlar sağlar. Bruner der ki öğrenci bilim adamı gibi olmalıdır. Bu nasıl olacak? Öğrenci meraklı, araştırmacı, keşfeden, pes etmeyen birisi olacak. İşte onu bilim adamına biz çevireceğiz. Öğretmenin iki görevi var. Bir, öğrencilerin merak duygusunu ortaya çıkarma. Bilme, öğrenme, keşfetme, sezgisel düşünme, araştırma isteği, bunları ortaya çıkaracağız. Özellikle sezgisel düşünce görürseniz cevap nedir arkadaşlar? Buluştur. Sezgisel düşünce. Öğrencide o merak duygusunu uyandırdık. Ama öğrenci ne yapacağını bilmiyor. Bu defa bilgileri Bulduracağız. Örneklerle, ipuçlarıyla, sorularla, dönütlerle bulduracağız. Buluş da nihayetinde öğrenci bulacak. Arkadaşlar şu kalemi arıyorum. Kalemi bulduracağım öğrenciye. Duygumu, düşüncemi işte yazdım, kalıcı hale getirdim falan filan. Öğrenci merak duygusunu uyandırdım. Kalemi bulamıyor. Ders 40 dakika. Ben ipucu verdim, dönüt verdim, yardımcı oldum, oldum. 39 dakika geçti. Evladım bak kalem dediğim anda bu sunuş olur. Bu kalemi ben ne yapacağım? Gerekirse böyle çocuğun kafasına vuracağım. Kalemi ona bulduracağım. Yani buluş diyebilmemiz için öğrenci kendisi bulacak, kendisi keşfedecek. Öğrenci bulduğu için de öğrenme güdüsünü arttıran bir stratejidir diyeceğiz. Buluşun aşamaları var. Öğretmen örnek verir, öğrenci inceler. Bak öğretmenin örneğiyle başlıyor. Öğrenci merkezli ya bu. Öğretmenle başlıyor, öğrenciyle bitiyor. Öğretmen örnek verir, öğrenci inceler. <clears throat> Öğretmen böyle şunu çizelim. Öğretmen örnek verir, öğrenci inceler. Öğretmen ek örnek verir, öğrenci ek örnekleri inceler, karşılaştırır. Öğretmen zıt örnek verir, öğrenci onu karşılaştırır. Yani örnek verdik, inceledi, inceledi. Ek örnek verdik, inceledi, karşılaştırdı. Zıt örnek verdik, inceledi, karşılaştırdı. Örnek, ek örnek, zıt örnek. Öğrencinin bulduklarına küçük dokunuşlar yaptık, eksiklerini tamamladık. Sondan bir önceki aşama öğrenci buldu, buluş, öğrenci keşfetti, keşif yaptı. En son öğrendiğini örneklerle ispat eder, ortaya koyar. Ben burayı şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dörtgenlerin özelliklerini şu iki tane özelliği buldurmaya çalışalım. Bak sunuş olsa direkt sunarız, anlatırız. Buldurmaya çalışalım. Önce bir örnek çiziyoruz. Kare. Çocuk diyor ki dört kenarı var. İç açıları 360. Kenarları eşit. Kenarları paralel. Dört tane özellik buldu öğrenci. Sonra biz bu örneğimizdi değil mi? Şimdi ne yapacağız? Ek örnek çizeceğiz. Buna örnek diyelim. Ek örnek. Ek örnek dikdörtgen çizdim. O da dörtgen olacak yani ek örnek. Bu defa öğrenci diyor ki dört kenarı var, iç açıları paralel, eşit değil. Bunu sildi. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Örnek olmayan durum. Zıt örnek vermemiz lazım. Biz bir tane üçgen çizdik. Öğrenci diyor ki tamam dört kenarı olan, iç açıları 360 olan, kenarları paralel olan. Öğretmen diyor ki bu paralel olma hepsi bütün dörtgenler için geçerli değildir. Çoğunluğu için evet ama hepsi için geçerli değil. Öğrenci diyor ki tamam hocam o zaman dört tane kenarı olan, iç açıları 360 derece olan çokgenler dörtgendir diyor. Öğrenci buluyor, bulduğunu da ispat edecek. Ne veriyor? Ek örnek. Yani yamuk çiziyor. Bu öğrencinin ek örneği.
Öğrencinin ek örneği. Öğrenci. Ben şöyle diyorum. Biz saçımızı süpürge ediyoruz. Kare, dikdörtgen, üçgen diyoruz. En son çocuk buluyor, buluyor, buluş ve bize yamuk diyor. Örnek vererek bize yamuk diyor hocalarım. Buradan aklınızda kalsın. Geri geliyorum. Öğretmen örnek verir, kare, çocuk inceler. Öğretmen ek örnek verir, dikdörtgen, çocuk inceler, karşılaştırır. Öğretmen zıt örnek, örnek olmayan durum verir, üçgen. Çocuğun bulduklarına rötuşlar yaparız. Çocuk bulur ve çocuk bize ne der? Yamuk der arkadaşlar. Bu buluş. Peki geçtik araştırma incelemeye. Geçmeden geçen sene sınavda gitti, geldi. Yapılandırılmış yaklaşım, yapılandırılmamış buluş yaklaşımı alan için daha geçerlidir ama eğitimde de soruldu. Öğrencinin kazanacağı hedef davranışlar öğretmen tarafından belirlenir. Öğrenci ilke genellemelere, yönergelere, ipuçlarına göre ulaşıyorsa bu yapılandırılmış. Biz okullarda bunu yaparız. Yapılandırılmamış yaklaşım daha çok okul öncesinde öğrencinin doğal bir ortamda kendi kendine bir takım şeyleri bilmesine, bulmasına yapılandırılmamış diyoruz. Mesela biz deminki dörtgenlerin özelliklerine ne diyoruz? Örnek, ek örnek, zıt örnek, çocuk buluyor, yamuk diyor, değil mi? Biz dörtgenlerin özelliklerini biliyoruz. Kitapta yazıyor. Bu yapılandırılmış yaklaşım. Okullarda yapılandırılmış yaklaşım uygulanır. Yapılandırılmamış yaklaşım, çocuk okul öncesinde lavaboya gitti, ayakkabısı ıslandı, sınıfa girdi, sınıfta ayakkabının izini gördü şöyle. Böyle bir ayakkabı izi olsun. Tabii tabanının izi olsun. Çizemedim de şöyle bir görsel zekam berbat. Şöyle ayakkabının tabanının izi olsun bu. Aa, bunu böyle gördü mü sınıfta geldiği? Aa, benim ayakkabımın izi bu şekilde deyip ayakkabısıyla yerdeki izi karşılaştırması, onu fark etmesi işte yapılandırılmamış yaklaşım. Araştırma inceleme. Daha önceki videolarda proje ve problem çözmeyi anlattım. Proje maarif modelinde geçiyor, problem çözme de önemlidir. İşte araştırma incelemenin içinde ikisini yapıyoruz. Öğrencilere bir problem getiriyoruz, onu çözerek problem çözme becerisi kazanıyorlar. Araştırma incelemeyi öğreniyorlar. Gerçek hayatta karşılaşılan, farklı çözümü olan, ilgi merak uyandıran problemleri öğrenciler çözüyor. Bilimsel yöntemi, problem çözme basamaklarını öğreniyor. Bu basamaklar problemi hissetme, tanımlama, bilgi toplama, hipotez kurma, bilgi toplayıp hipotezleri test etme, çözme ve raporlaştırmaydı. Demiştim size ki eğer çocuğun konuya dair bilgisi varsa Üçüncü aşama pas geçilebilir ama yoksa bu sıralama takip edilmek zorundadır. Araştırma inceleme sınıf içi sınıf dışıdır. Uygulama üstü kazanımlar sağlar. Sınıf içi sınıf dışı olduğu için günler, yani uzun solukludur. Günler, haftalar, aylar sürebilir. Tümevarım ve tümdengelim birlikte kullanılır. Buna hipotetik dedüksiyon denir. En çok kullanılan yaklaşım, yöntem de nedir burada? Problem çözmedir. Arkadaşlar sunuş geleneksel, buluş araştırma inceleme çağdaş. Merkezde öğretmen var, öğrenci, öğrenci. Tümevarım buluşta, tümdengelim sunuşta, hipotetik dedüksiyon her ikisi araştırma incelemede. En çok kullanılan yöntem sunuşun küçük hali anlatım yöntemi, buluşta örnek, ek örnek, zıt örnek, örnek olay, araştırmada da en çok problem çözme. Sınav sorularında sunuş anlamlı öğrenme diye gelir. Sunuşta örgütleyiciler, ön organize ediciler gelir. En çok kullanılan örgütleyicilerin bir tanesi de kavram haritalarıdır. Kavram haritalarının en çok kullanıldığı strateji sunuştur. Dolayısıyla bunları sunuş sorularında bunlara dikkat edelim. Buluşta buluşun uygulama basamakları. Örnek, ek örnek, zıt örnek var ya. Kare, dikdörtgen, üçgen, yamuğa dikkat. Araştırma, incelemede de problem çözme basamaklarına, problemi hissetme, tanımlama, bilgi hipotez, bilgi hipotez, çözme ve raporlaştırmaya dikkat edin. Bir soruda bilimsel süreç dediğinde cevabımız ya problem çözme, ya proje ya da buradaki araştırma inceleme. Çünkü araştırma incelemenin içinde zaten bu ikisini yapıyoruz. Projede farklı olarak ne var? Projede ürün var ve sunma var değerli arkadaşlarım. Şimdi bu konuda eğitimin temel kavram ve kuramlarını görürken biz neyle başladık arkadaşlar? Neyle başladık? Biz eğitim, öğretim, kültür dedik. Biz planlar, programlar dedik. Bunun yanında programın özellikleri dedik. Devamında arkadaşlar ne gördük? Öğrenme öğretme kuramları dedik. Öğrenme öğretme kuramlarında işte sistem olarak eğitim vesaire birçok şey gördük. Temel kavramlarda. Sonra öğrenme öğretme kuramları diyoruz. İçerik %100 belli olmadığı için açıklanan içeriğe göre gitmeye çalışıyorum. Orada öğrenme kuramlarında öğrenme psikolojisine ait temel kuramları ana hatlarıyla gördük. İnşallah detayını psikolojik temelin içinde göreceğiz. Öğretme kuramlarını da bunların hepsini, yani bütün içeriği birçok yayını 4-5 tane kitabı tarayarak oluşturmaya çalışıyorum. Tabii internetten de bakıyorum. İşte varsa bununla alakalı sorgulama, işte tez vesaire ki var.
Bağlam temelli öğrenme, onlardan da almaya çalışıyorum. Bir sentez oluşturmaya çalıştım. Bu son konuyu normalde kitapta, birçok kitapta yok ama öğretme yaklaşımları olarak alan kitap da var. O yüzden stratejileri de bu şekilde size anlatmak istedim değerli arkadaşlarım. Bu şekilde bitiriyoruz. Bu modülü bitirdiniz. 19 tane videodan oluşan. Bunun notları Instagram'ımda link var. Shopier üzerinden bütün hepsini 25 TL'ye alabilirsiniz. Bir sayfaya 4 tane çıkardığınızda sizin için ekonomik olur. Alabilirsiniz. Diğer konularım, diğer derslerim hepsi MEB AGS içerisinde 200 TL'lik bir ücreti var. O 200 TL sizin daha planlı programda olmanızı sağlayacak. Süreçte böyle zamana yarın bakarım sonra bakalım değil. 30 günüm var. 200 TL verdim. Plan program yaparak Metin Hoca'nın videolarını bitir. Ondan sonra soru çöz. Sana çok şey kattığını göreceksin. Ben bu anlattığım yerleri özetini yaparak, en can alıcı noktalarını vurgulayarak tekrar anlatımlar yapacağım. Sınava kadar buradayız. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece soru bankalarımız, denemelerimiz çıkacak. İnşallah onları da alırsınız. Telegram grubum var. Orayı muhakkak takip edin. YouTube'daki videoları, paylaşımlarımı beğenirseniz, olumlu olumsuz bak iyi şey yazın demiyorum. Ne geçiyorsa içinizden oraya yazarsanız elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu zorlu süreçte Allah herkesin, hepinizin yardımcısı olsun. İnşallah emeklerinizin karşılığını aldığınız, mutlu olduğunuz bir yıl olur. Ama bunun için de çalışmadan bu iş olmuyor. Çalışacağız, mücadele edeceğiz. Allah'ın izniyle sonu güzel olacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hep pozitif düşünün, iyi düşünün. Sonu güzel olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.